Yoldaki Diken. Bir adam yolda yürüyordu. Bir ara gözüne yol üzerindeki bir diken dalı ilişti. Bu dikenli dal bir atın ya da devenin ayağına batıp hayvana acı verebilir, hayırlı bir iş peşindeki bir yolcuyu yolundan geciktirebilirdi. Adamın içinden bir ses, "Sen kendi yoluna devam et, kendi işine bak," dedi. "El alemi düşünmek sana mı düştü?" Şeytanın sözcülüğünü yapan nefsinin sesiydi bu. Onu hayırlı bir hareket yapmaktan alıkoymak istiyordu. Ama hayır meleği kalbine hemen güzel şeyler ilham etti. O dalı oradan kaldırmakla başkalarına yardım etmiş olursun. Bu da Rabbini memnun eder. Adam eğildi ve diken dalını alıp yolun uzağına attı. Ruhu hafiflemişti. Ama nefsi bu defa başka bir taraftan aldatmaya çalıştı onu. İyi ki kaldırdın o dalı. İnsanlar senin sayende rahat edecekler. Sen bu işi yapmasan kim bilir kimin başına neler gelecekti. Kendinle ne kadar övünsen azdır. Ama adamın hayır meleği bir kez daha bu sesi susturdu. Bu hayrı sana ilham eden, başkalarına şefkat etme duygusunu veren, o dalı yerden kaldırıp uzağa atman için gerekli gücü veren Rabbindi. O yüzden bu hayrı işlemeyi sana nasip ettiği için Rabbine hamd ve şükretmelisin. Adam bir kez daha ilham meleğinin sözlerini onayladı ve yüksek sesle Rabbine hamd etti. Cenab-ı Hak da onun dikenli dalı yerden alıp kenara atmasından ve bu hareketini sahiplenmeyip Rabbine şükretmesinden memnun oldu ve onun geçmiş günahlarını bağışladı.